Merhabalar. Şimdi bir tane çakmak aldık. O çakmakların testini yapacağız. Normal çakmak ve aldığımız çakmak. Getir, yaklaştır kamerayı bir. Bakın şimdi şu şekilde bu çakmağı yaktığımız zaman normal yanıyor. Ama bir de bunun sesine bakın. Gördünüz mü? Bu şekilde ikisinin yanma şekli var. Hem şu kamerayı tut. Böyle tut. Bunda şu şekilde stres çarkı yok. Ama bunda var. Bir de bunda ekstradan ışık var. Bir de bu yanış şekline bakın. Bu rüzgarda sönmeyen çakmak. Görüşmek üzere.